Arkadaşlar herkese selamlar. Nereye geldik? Rio'dayız. Rio'da ünlü bir merdivenler var. Semoran merdivenleri. Şimdi oraya doğru yolculuğumuz olacak. Yani dediğim gibi bayağı bir ünlüymüş. Bir gidelim bakalım. Gerçekten çok mu ünlü değil mi göreceğiz. Şimdi Rio çok tehlikeli falan diyorlar. Kamerayı o yüzden dikkat tutmak lazım. Yine burası turistik bölge. Fazla o kadar fazla tehlikeli olacağını zannetmiyorum da. Yine bir bakacağız abi. Gidelim bakalım. Semoran merdivenlerine doğru gidiyoruz ufaktan ufaktan. Yani merdivenlerin macerası bu işte. Yapmışlar, etmişler, çizmişler. Turistik bir yer olmuş işte. <clears throat> Gidiyoruz abi. Çıkıyoruz. Tepeye kadar çıkacak baba. Ya değişik bir kalbi değişikler ya. Ya. How much money desek. Of, yoruldum abi. Çok sıcak ya. Bu ne abi ya? Çok sıcak. Sonra bayağı bir çıktım abi ya. Bayağı bir çıktım. Yine çıkacağım yukarı doğru. Aşırı bir sıcak var. Tişörtü çıkartasım var anasını koyayım. O ne? Ya çok uzun bir video yapmayacağım. Zaten hani YouTube'da fazla bir beklentim de yok. Çok da izleneceğini zannetmiyorum zaten. Bizim kemik tayfa izler hepsi. <clears throat> Abi yoruldum abi ya. Vallahi yoruldum. Çok yoruldum lan. Oy. Bayağı bir yoruldum oğlum ya. Oh. Abi çok sigara içiyoruz. Bizi tıkadı ya. Adamlar sigara da içmiyor. Allah Allah, nereye kadar çıkıyor bu amına kodum merdivenler ya. Allah Allah. Çık çık bitmiyor lan. Çok çok uzak. Yani. Ne böyle? Bu ne abi ya? Sonuna geldik herhalde. Sonuna geldik. Sonunu düşünen kahraman olamaz. Gidiyoruz abi. Oy.
Se olham e se beijam numa festa genial. Na madrugada, vitrola rolando,
Sonuna kadar geldik abi. Böyle işte abi. Yani. Bu ne ya?
Yukarı doğru çıksam mı acaba bilmiyorum ki ya. Yukarı doğru mu çıksak acaba ya? Bir çıkak bakalım hele. Ne var ne yok bilmiyorum. Yukarı doğru çıkalım. Allah Allah. Kardeşim da söylüyor ya. Helal olsun kardeşim. Vallahi helal olsun kardeşime, iyi okuyor. Oğlum. Nereye geldik biz abi ya? Allah Allah. Favelalara mı geldik lan? Ha. Eşkali bozuk geliyor bir tane daha. Amına koyayım. Neyse bakalım. Bu yol nereye çıkacak bilmiyorum. Çıkıyorum abi. Götümden soğudum. Bu ne abi ya? Of. Sonuna geldik artık. Bu ne ya? Aşırı sıcak abi. Çok sıcak. Aşırı bir sıcak abi. Bu ne ya? Bu abla da şey yapıyor herhalde. Hola.
Água, cerveja, coca?
Ablacığım kola.
A Coca-Cola?
Si.
É zero ou normal?
Zero, zero. Bir tane kola alak da ayıp olmasın kadına. Emek var kardeşim, emek.
Não?
Nana. Terledim amına koyayım ya. Ne kadarmış bakalım bir kola. Ablam para üstü verecek. 10 real verdik. Ablam bana kaç real verecek? Bakalım ablama. Ablam 2,5 real verdi. 7,5 realmiş. Tamam ablam tamam. Yok. 2,5, 3 real verdi amına koyayım. 7 realmiş. Aşağıda 5 real ama neyse ya, canı sağ olsun ablam. Burada çalışıyor ediyor. Yes, open. Obrigado ablam benim.
Com Deus.
Hadi. Bom dia. Ay aman. Bom dia, bom dia. Bom dia ablam, bom dia. Bom dia be. Ne bom dia'ymış be. İçelim kolamızı. Oh, serinledim biraz amısına koyayım ya. Bu ne ya? Buralarda favela tarzında bir yer ama çok enteresan arkadaşlar. İşte meşhur merdivenler bunu buralar abi ya. İşte hani bir YouTuber arkadaşlar gelip çekiyor ya işte. Bir de biz çekek dedik kardeş. İyi olmamış. Bu da iyi, güzel söylüyor da. Bakalım böyle yürüyelim bakalım. <laughs> Burada da fotoğraf çekiniyorlar. Gördüğünüz gibi.
Evet. Böyle. Böyle işte böyle abi ya. Fotoğraf falan çekiliyorlar işte. Bayağı bir meşhur bir yer. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Ben de video çekmeyi düşünüyorum da. Ay. Geçen geldiğimde buraya aşırı kalabaydı. Pazar günü mü gelmiştik herhalde? Dün herhalde, evet. Dün değil, evvelsi gün. Abi çok kalabaydı ya. Bugün yine o kadar fazla kalabalık yok. Ünlü merdivenler bunlar işte arkadaşlar. Durumlar, vaziyetler bu. Baya bir terledim ha. En şanslı da şu adam ya. Ne güzel evi burada. Vallahi dayımın evi güzel. Balkonu var. Acaba sigara içsek bir şey olur mu ya burada? Abi ayaklarıma kara sular indi desem yeridir. Çünkü baya bir merdivenleri çıktık abi. Baya bir merdivenleri falan çıktık. Yani görüyorsunuz. Çok aşırı derecede sıcaklık var. Yani bilmiyorum abi, baya bir sıcak ya. Şaka yapmıyorum, taşakta geçmiyorum, baya bir sıcak. Neyse arkadaşlar, Brezilya'daki son YouTube vlog videomuz olacak. Merdivenlerle işte böyle şey yaptık. Tabi Ipanema sahili var, Copacabana var. Baya bir ünlü yerleri var. Burada baya bir meşhur. Çok da sahilleri ne bileyim abi ya. Farklılık olsun. Adamın biri gelmiş işte, ismini koymuş buraya, merdivenler yapmış. Herkes çekiliyor burada. Güzel güzel kızlar, baksanıza. Prenses ya. Manken ya, manken. Allah Allah. Allah güzellik vermiş ya. Baksana şuna ya. Şuna bir bak ya. <laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Neyse arkadaşlar. Falan filan Inter Milan. Böyle yani, yapacak bir şey yok. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Gidiyoruz işte, çeke çeke gidiyoruz abi. Aşağı iniyoruz. Güzel güzel kızlar var. Maşallah. Allah'ım esirgesin. Ama dediğim gibi pek yüz vermiyorlar bize. Niye yüz vermiyorlar bilmiyorum abi. Hiç bilmiyorum abi. Evet. Yani nasıl bir video oldu bilmiyorum. İnşallah iyi olmuştur. Kolamızı da yudumlayak. Merdivenler bayağı bir güzel ya. Aslında ben merdiven derdinde değilim de, biliyorsunuz ne derdimde olduğunu. How much money derdindeyim. Ama dediğim gibi bu Latin kızlar pek yüz vermiyor bize abi. Şimdi görüşürüz, kendinize iyi bakın.